Merhaba, ben Türkiye Zeka Vakfı Gönüllü Eğitmeni Elif Sözer. Bugün sizlerle birlikte Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürlüğü ile Türkiye Zeka Vakfı İşbirliği ile hazırlanmış olan Zeka Oyunları Eğitimi Çalışma Kitabı'nda bulunan Rakam Değiştir oyununu tanıyacağız. Rakam Değiştir oyununda şekilde görülen toplama işlemindeki iki rakamın yerini değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü şu an zaten bu haliyle toplama işlemimiz doğru değil. Oyundaki amacımız toplama işlemini doğru bir hale getirmek. Öyle iki kutunun yerini değiştirmeliyiz ki bizim sorumuz doğru bir hale, cevabımız doğru bir hale gelsin. Şimdi bu soruları çözerken dikkat etmemiz gereken neler var? Soruda işlemi yapmaya başladığımızda yanlış olan yeri yakalayıp orada doğru olan kutucuğun yerini sabitleyebiliriz. Mesela şöyle anlatayım. Şimdi 8 ve 5'i topladığımızda ne elde edeceğiz? Olmuyor. Yani 65 ve 18'e toplamışız, 94 elde etmişiz. Olmuyor. Ben öyle bir kutuyu sabit tutayım ki diyorum. Cevabımızı diğer kutuların yerini değiştirerek bulalım. Şimdi mesela baktığımızda 5'i sabit tutsam ben 5'i elde edebileceğim 4 elde toplama işlemi yapıyorum. 14'ü elde etmem gerekiyor. 5'e kaç eklersem ben 14'ü elde edebilirim? Normalde 9 eklersem 14'ü elde edebilirim. Ama burada bir 8 var. Peki bakıyorum. 9 benim diğer kutularımda var mı? Yani değiştirebileceğim sayılardan biri 9 mu? Evet, görüyorum. Burada bir 9'um var. O zaman 8 ile 9'un yerini değiştirsem işlemim doğru hale gelir mi? 9'u buraya koydum. 14. Elde bir birimiz var. 7, 8. Evet. Burada da görüyoruz zaten. Sorumuz, cevabımız doğru hale gelmiş oluyor. Diğer örneklere bakalım. Şimdi yine baktığımız zaman 32 ve 16'yı toplamışız, 75 elde etmişiz. Bu yanlış bir soru, cevap. O zaman bunu doğru hale getirelim. Bazı kutucukları sabitlemeye çalışalım. Mesela 2'yi sabitlesem 5 elde edebilmem için ne olabilir? Ya da mesela 6'yı sabitlesem 5 elde edebilir miyim gibi şeyler düşünebiliriz. Şimdi 6 burada çok yanlış gibi görünüyor. Ne yapabilirim? Şöyle alalım. Şimdi 2'yi sabitledim. Kutucuğum sabit kalsın. Onun etrafında bir şeyleri değiştireyim diyorum. Çünkü 5'i elde edebilirim belki. Nereden elde edebilirim? 2 ile 3'ü toplarsam ben 5 elde edebilirim. Yani 6 ile 3'ün yerini değiştirirsem 5 elde edebilirim. 2 artı 3, 5. Peki aynı zamanda kutuyu değiştirdiğim yeri de kontrol etmem lazım doğru mu değil mi diye. 6'yı buraya atmıştım. Hatta yeni işlemimizi şöyle yazalım. 6'yı buraya attım.
Altta da artık 16 değil 13'üm var. Topluyorum. Bakıyorum 5. Evet, 75. Cevabım doğru. Demek ki değiştirmem gereken kutucuklar 3 ve 6. Şimdi bir diğer sorumuza bakalım. Burada neye dikkat edebilirim? 4 ile 3'ü toplamışım. 7 elde etmişim. Bunda sıkıntı var mı? Yok. Peki ne var? Sıkıntım ne? 1 ile 6'yı da toplayıp 5 elde etmişim. Bu yanlış. Ne yapmam lazım? Şimdi 1 ile öyle bir şey toplamalıyım ki hani elde de gelemeyecek. Çünkü zaten onlar basamağında. O zaman cevapta da bir şeyleri değiştirebilirim. İşleme soktuğum kutular gibi sonuçta bulunan kutuları da ben oyun içerisinde kutuların yerini değiştirebiliyorum. O zaman ne yapabilirim? Burada ne dikkatimizi çekiyor? 1'i neyle toplarsam ben 5 ederim? Yok. Burayı değiştirmek istemiyorum çünkü zaten bozulur. Zaten orası doğru bir şekilde toplanmış. Ama ben 6'yı, buradaki 6'yı 5 ile yer değiştirirsem ne olur? Şimdi bir sabit, biri sabit tuttum 14. 6'yı 5 ile değiştirdim artık. 53 oldu. 6 artık aşağıya geldi. Evet. Şimdi işlemimiz doğru hale gelmiş oldu. Bugün sizlerle birlikte Zeka Oyunları Eğitimi Çalışma Kitabı'nda sayısal oyunlar kategorisinde bulunan oyunumuzu tanıdık. Sizler de bu gibi oyunlara Zeka Oyunları Eğitimi Çalışma Kitabı'nın EBA'da bulunan PDF ile ulaşabilirsiniz. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz.